Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Bugün sizi zamanın eriyip aktığı, mantığın neredeyse bir tabağa konduğu, rüyanın ise bir sanat tekniğiyle keskinleştiği bir dünyanın içine davet ediyorum. Salvador Dali'nin megaloman dünyasına. Şimdi bir düşünün, duvarınızda bir saat var. Her gün aynı tiktaklarıyla size düzeni, zamanı ve görevlerinizi hatırlatıyor. Ama bir sabah kalktığınızda o saatin güneşin altında unutulmuş bir peynir gibi yumuşadığını görüyorsunuz. Zaman parmaklarınızın arasından akıp gidiyor. Gerçek olması gerektiği yerde durmuyor artık. İşte Salvador Dali tam olarak böyle bir dille konuşur bizimle. O meşhur resimlerinden bilinçaltının tuhaflıkları yükselir sanki. Çocukluk korkuları, erotik çağrışımlar, rüyaların absürt mimarisi, mantığın çöktüğü anlardaki o garip özgürlük hissini muazzam detaylarla hissettirir bize. Sürrealizm işte tam da bu tuhaflıklarla kendini kuran bir akımdır. Gerçeklik artık esneyen, bükülen, sorgulanan bir obje gibidir ve Dali bu objeye en radikal imzasını atan isimlerden bir tanesi. Fakat Dali'nin hikayesi yalnızca sanatının tuhaflığı ile sınırlı kalmaz. Bir şovmene dönüşen kişiliği, Franco dönemindeki tartışmalı politik duruşu, Freud'a duyduğu hayranlık, bilimsel merakları, kendini adeta bir rüya peygamberi gibi sunuşu. Bütün bunlar yirminci yüzyılın en çok konuşulan tartışmalı figürlerinden biri haline getirdi onu. Bugün sürrealizmin nerede doğduğunu, Dali'yi nasıl dönüştürdüğünü ve Dali'nin de sürrealizmi nasıl alt üst ettiğini konuşacağız. Bakın, seneler önce bir sahaftan aldığım şöyle bir kitap var elimde. Taşen Yayınlarından çıkan bin dokuz yüz doksan yedi baskısı ve bunun içerisinde şöyle bir şey geçiyor. Diyor ki Dali, bir deliyle aramdaki tek fark benim deli olmamamdır. Ve sık sık yenilediği bir söz daha var. Gerçek üstücülerle aramdaki tek fark benim gerçek üstücü olmamdır diyor. Ve kendisi için şöyle bir şey daha söylüyor. Her sabah uyandığımda büyük bir şenlik yaşarım Salvador Dali olduğum için. Nasıl bir kişiliği konuştuğumuzu özetler nitelikte, değil mi? Ortalık çok sinir bozucu. Hazırsanız başlayalım. Salvador Dali'nin eserlerine baktığımızda ilk fark ettiğimiz şey resimdeki figürlerin çözülmüş olduğudur. Nesneler çözülür, anlamlar çözülür, hatta Dali'nin kimliği bile zaman zaman çözülür. Metamorphosis of Narcissus tablosuna bakın mesela. Bahsettiğim bu çözülme ne kadar da net gözüküyor, değil mi? İşte bu çözülmenin kaynağı Dali'nin daha çocukken yaşadığı bir travma ile ilgili olabilir. Şöyle ki Dali doğmadan dokuz ay önce ailesi bir evlat kaybetti. Ve Dali doğduğunda Ona ölen abisinin adı verildi. Salvador. Ailesinin ona söylediği şey çok netti. Sen ölen kardeşinin yeniden doğmuş halisin dediler ona. Yani aile ciddi ciddi Salvador Dali'nin ölen çocuklarının reenkarnesi olduğuna inanıyordu. Bir çocuk için bundan daha ağır bir yük olabilir mi? Kendi kimliğini bile oluşturması başlı başına büyük bir meseleyken başka bir kimliği kendi benliğinde tamamlamak ve eksik bir varlığın hayaletini taşımak gibi bir yükü hayal edebiliyor musunuz? Dali'nin ileride sık sık dile getirdiği ben ben değilim ifadesi tam da buradan gelir bence. Kendi doğal benliğini kurmak yerine kendisine biçilen gölge kimlikle mücadele eder. Bu gölge kimlikle ilgili Evrim Ağacı'nın sitesinde Zorbey Şirin'in yazdığı harika bir makale var. İleri okumalar için açıklamalara bırakıyorum. Şimdi bu durum psikanalitik okumada çok belirgindir. Bilinçaltı parçalanır, ego sürekli yer değiştirir, korku, erotizm ve ölüm imgeleri birbirine karışabilir. Dali'nin hayatı boyunca sürrealizme bu kadar tutkuyla sarılmasının nedeni belki de tam olarak buydu. Bilemiyorum. Yani gerçeklik zaten onun için en başından beri kararsız bir yapıydı. Dali'nin babası otoriter, sert ve baskın bir karakterdi. Onun gölgesinde büyümek Dali'de sürekli bir tetikte olma hissi yarattı. Bu korku ileride erotik imgelerle birleşerek Dali'nin resimlerinde de kendine yer buldu. Karıncaların, sineklerin, çürümüş organların, çöken yüzlerin varlığı işte bu iç gerilimden çıkıyor olabilir. Bakın, karıncalar Dali'nin dünyasında çok önemli bir yer tutar. Çürüme ile ölüm temalarının tezahürü şeklinde yer alır. Kendi otobiyografisinde bu karınca olayına şöyle açıklık getiriyor. Çocukken ölü bir yarasa görüyor. Üzerini karıncalar sarmış vaziyette. Dali çocuk aklıyla karıncaların yarasaya işkence yaptığını düşünüyor ve ilerleyen yaşlarında bu durum resimlerine de yansıyor. Hatta bakın, karıncalara karşı öyle tepkisel bir iç dünyası oluşuyor ki karınca yiyen olarak anılan tapir diye bir hayvan var malumunuz. Pek tabii Dali'nin o meşhur fotoğrafının okuması da bununla ilgili olabilir. Tapir'in karıncaları yemesi ve bu durumun Dali'ye verdiği o tuhaf haz. Yani karınca ölümü simgeliyorsa eğer, karınca yiyen tapir de ölümü yok etmenin simgesine dönüşüyor sanki. Hatta bu tapirle televizyonların canlı yayınlarına bile çıkmışlığı var. Psikanalistlerin sıkça söylediği bir şey vardır. Sanatçının çocukluğu sanatının en uzun yolculuğudur derler. İşte Dali'nin çocukluğu ise sadece uzun bir yol olmakla kalmaz, dolambaçlı bir labirent gibidir. Bakın çok acayip bir durum daha var. Dali on beş on altı yaşlarındayken annesi ölüyor ve babası baldızıyla evleniyor. Babasıyla teyzesinin evliliği de ayrı bir tuhaflık katıyor tabii hayatına. Gerçi Dali'nin bu evlilikten yana dert yandığına dair hiçbir şeye rastlamadım. O da ayrı bir mesele. Ve bakın yirminci yüzyılın başlarında Viyana'da bir adam rüyaların kapılarını açıyordu. Kim? Sigmund Freud tabii ki de. Freud'un Rüyaların Yorumu kitabı Dali'nin eline geçtiğinde sanki kutsal bir metin bulmuş gibiydi. Ben de öteki yayınlarından çıkan iki ciltlik şöyle baskıları var. İşte bu kitap Dali'nin elinde kutsal bir kitaba dönüşmüştü. Dali için Freud bilinçaltının peygamberi gibiydi.
İşte bu kitapta bastırılmış arzular, çocukluk travmaları, rüyaların simgeleri, libido ve ölüm dürtüsü gibi pek çok kavramın çok derin bir şekilde ele alındığını görebilirsiniz. Bakın Freud'un bu kavramları Dali'nin zihninde fırça darbelerine dönüşmüştü. Özellikle çift imgeler, yani hem görünen hem saklı figürlerden bahsediyorum. Freud'un rüya sembolizmi ile birebir paralellik taşır. Mesela Kürelerin Galatea'sı tablosunda olduğu gibi. Dali Freud'u o kadar önemsiyordu ki Londra'ya gidip onunla tanıştı. Freud'un Dali hakkında söylediği rivayet edilen o meşhur söz çok anlamlıdır. Diyor ki Freud Dali için, bu genç adam saf bir İspanyol fanatiği ama aynı zamanda rüyaların gerçek anatomisini anlayan biri diyor. Bu İspanyol fanatiği olaylarına birazdan geleceğiz. Orada işler biraz daha karışık. Freud'un Dali üzerindeki etkisi iki yönlüdür diyebiliriz. Bir, imgesel dünya. Erotizm, paranoya, ölüm ve arzular. İki, teknik dünya. Rüya mantığının resme aktarılması, çifte figürler, sembolik nesneler gibi düşünebiliriz bunu. Bütün bu yaklaşımlar bir araya geldiğinde Dali'nin sonunda vardığı yer bir sanat akımının çok ötesindedir diye düşünüyorum. Dali rüyaları gören biri değildi yalnızca. Rüyaları inşa eden biridir aynı zamanda. Bakın iki bin altı yapımı The Fall diye bir film vardır. Rüyaların inşa mekaniği üzerine çok enteresan ve özgün bir anlatısı vardır. İzlenmediyse kesinlikle tavsiyemdir. Filmin çekimlerinin on sekiz farklı ülkede yirmi altı ayrı mekanda yapıldığı söylenir. Hatta sahnelerden bir tanesi de bizim Ayasofya'da geçer. Ek bir bilgi olarak kenarda dursun derim. Bu arada daha eğlenceli bir film önerisi olarak iki bin on bir yapımı Paris'te Gece Yarısı'nı önerebilirim. Midnight in Paris. Woody Allen'ın yönettiği Owen Wilson, Rachel McAdams, Kathy Bates, Adrien Brody ki bizim Dali'yi canlandırmıştır kendisi, Carla Bruni gibi pek çok ismin olduğu romantik ve komedi fantezi arasında bir filmdir. Eğlenmek isteyenlere kesinlikle tavsiyemdir. Eriyen saatler, çürümenin kokusunu taşıyan karıncalar, boşlukta yürüyen fil bacakları, kendi yüzünün eriyen maskeleri. Hepsi bir bilinçaltı haritasının parçalarıdır diyebiliriz. Kuşkusuz Dali'nin sürrealizm içindeki bu kendine has bireysel ve psikolojik dili onu diğer sürrealistlerden ayıran en belirgin yönüdür diyebiliriz bence. Zaten diğer sürrealistlerden nasıl ayrıldığını az önce kendi ağzından okumuştuk. Hemen orayı bir daha okuyalım. Gerçek üstücülerle aramdaki tek fark benim gerçek üstücü olmamdır diyor. Dali sanki rüyanın görsel matematiğini kuran adammış gibi geliyor bana hep. Bilinçaltını yalnızca ifade etmekle yetinmemiş, onu çizebilir bir coğrafyaya dönüştürmüştür. Bakın hiç abartılı değil. Tablolarının yine kendine has bir coğrafyası vardır. Belleğin Azmi tablosuna bakın mesela ya da Aziz Antonius'un baştan çıkarılışı tablosuna baktığımızda Objelerin fonunda bir de mekan görürüz. Yani işte o rüyanın kendine ait bir de coğrafyası vardır. Bu yüzden Dali'nin sanatında gerçeklik çökerken bilinçaltının yükselişini de izleriz doğal olarak. Şimdi bakın, Dali'yi konuşurken dünya savaşlarından bağımsız bir anlatı yapamayız. Birinci Dünya Savaşı geride milyonlarca ölüm, parçalanmış aileler, çökmüş bir ekonomik düzen ve en önemlisi çökmüş bir akıl bırakmıştı. Aydınlanmanın insanı her şeyin ölçüsü yapan o büyük iddiası olan akıl bir gecede yıkılmıştı desek çok da abartmış olmayız bence. İşte böyle bir atmosferde genç sanatçılar kendi kendilerine şu soruyu soruyordu. Madem akıl dünyayı bu hale getirdi, o zaman aklı neden kutsayalım? Bu tip sorulara verilen cevaplar yeni bir akım doğurdu. Dadaizm. Bir isyan hareketi gibiydi bu. Mantığa karşı, estetik kurallara karşı, politik düzene karşı bir başkaldırı hareketi gibiydi. Dadaizmin ardından bin dokuz yüz yirmi dörtte Paris'te bir şair sahneye çıktı. AndreBreton ve modern sanatın kaderini değiştirecek olan o manifestoyu yayınladı. Breton'un iddiası devrimci bir bakış açısı yaratıyordu bakın. Sanat bilinçaltının özgür akışına açılmalıydı. Rüya ile gerçek arasındaki o duvar yıkılmalıydı. Mantık, estetik, ahlak, gelenek hepsi devreden çıkmalıydı diyor Breton. Sürrealizm tam anlamıyla bir özgürleşme projesiydi aslında. Hepsi bir araya gelerek akıl dışı bir estetik oluşturdu. Bu akım aslında Freud'un psikanalizini görsel dile çevirmek isteyen bir sanatsal devrim de sayılabilir bence. İnsan zihninin karanlık haritası artık edebiyattan çıkıp resim tuvaline önceki örneklere göre çok daha farklı bir şekilde taşınıyordu. Ama şu da bir gerçek ki sürrealizm bir edebiyat hareketi olarak doğmuştu. Breton, Aragon, Vuillard gibi isimler vardı. Dali ise görsel sanatın kapısını öyle bir araladı ki sürrealizm artık resimle anılmaya başlandı. Üstelik bunu diğer sürrealistlerin yaptığı gibi soyut imgelerle değil, tam tersine hiper gerçekçi çizgilerle yaptı. Dali'nin en büyük devrimi belki de rüyaları bulanıklaştırmasında saklı. Aksine rüyaları sanki fotoğraf makinesinden çıkmış gibi netleştiriverdi hepimiz izleyebilelim diye. Dali'nin eserlerinde gördüğümüz şey aslında bir eşiği atlamak gibidir. Nesneler gerçek ama davranışları gerçek değil. Bakınız, uyanmadan bir saniye önce nar etrafında uçan arının sebep olduğu rüya tablosu. Ne isim ama. Mekan tanıdık ama mantığı bozuk. Bakınız, yaşayan natürmort tablosu. Figürler insan ama duygular mekanik. Bakınız, yanan zürafa tablosu gibi. Zaman var ama anlamı yok. Bakınız, en meşhur tablosu Belleğin Azmi mesela, değil mi? Dali gerçekle hayal arasındaki o milisaniyelik bulanıklığı resme sabitlemeyi başardı diyebilir miyiz?
Bence deriz. Ancak işte tam burada Dali'nin kişiliği devreye giriyor. Breton, sürrealizmin politik bir yönü olması gerektiğini düşünüyordu. Antifaşist, devrimci sol bir çizgi. Dali'de işler biraz daha farklıydı. Bu nedenle grup içinde gerginlikler başladı. Dali'nin hem Hitler gibi bir figüre olan merakı hem de ileride ırkçı diktatör Franco'ya yakın durması onu sürrealist çevrelerde tartışmalı bir karakter haline getirdi. Ve Breton ona bir isim taktı. Avida Dollars. Paraya aç adam ya da dolar heveslisi, aç gözlü gibi anlamlara geliyor. Bakın bu hikayeyi direkt kaynağından okuyalım. bin dokuz yüz otuz altıda başlayan ve tüm İspanya'yı kaosa sürükleyen İspanya İç Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuzda General Francisco Franco'nun galibiyetiyle sona erince Dali yeni kurulan faşist rejimi desteklediğini açıkladı. Bunun üzerine çoğunluğu Marksist olan ve Dali'nin abartılı dikkat çekme çabalarından zaten hoşlanmayan sürrealistler Dali'ye açıkça sırtlarını döndüler. Sürrealist grubun önderi Breton, Salvador Dali'nin isminden iğneleyici bir anagram çıkardı. Avida Dollars, dolar heveslisi. Dali ise cevap vermekte gecikmedi. Sürrealizm benim diyor adam. Sürrealistler ve Dali arasındaki çekişme Dali ölene kadar devam edecekti. Bence hala da devam ediyor gibi. Fakat işte ironik bir biçimde Dali tam da o dönemde dünyanın en bilinen sürrealisti oldu birden. Peki o zaman şu soruyu soralım. Sürrealizm mi Dali'yi yarattı yoksa Dali mi sürrealizmi yarattı? Bu sorunun cevabı çok net değildir bana göre. Çünkü sürrealizm Dali'ye bir anlatım dili ya da bir anlatım yöntemi, yani bir ruh verdi. Ama Dali de sürrealizmin görünür yüzünü tamamen kendi üslubuyla değiştirdi diyebiliriz. Tabii tartışmaya açık bir durum, kabul. Fakat bugün sürrealizm denince akla öncelikle Breton'un manifestosu gelmiyor. Dali'nin eriyen saatleri geliyor sanki. Çünkü Dali bilinçaltını akademik bir tartışma olmaktan çıkarıp şok edici, mizahi, grotesk ve görsel bir deneyime dönüştürdü. Yani sürrealizmi yalnızca bir anlatı olmaktan çıkarıp bir görüntü evreni haline getirdi diye düşünüyorum. Bakın Dali ile tanışsaydınız eğer ondan pek haz etmeyebilirdiniz diye düşündürecek iki tane hikaye var. Bir tanesi John Lennon'ın eşi olarak bildiğimiz Yoko Ono'nun dolandırılma hikayesidir. Açıklamalara da linkini bıraktığım Ekin Kaçar'ın çalışmasından ufak bir yeri okuyalım hemen. Bazıları Dali'yi biraz dolandırıcı olarak görüyor. Yakın arkadaşı ve ilham perisi Amanda Lear bir zamanlar Yoko Ono'yu on bin dolara ona bir çim bıçağı sattığına nasıl ikna ettiğini hatırlatıyor. Görünüşe göre Ono, Dali'den meşhur bıyıklarından bir tutam saç satmasını istemişti. Çeki geri çevirecek biri değil, yaratıcı oldu ve Dali, Yoko Ono'nun bir cadı olduğunu ve onun bir büyüde kullanabileceğini düşündü. Saçlarından bir tanesi şöyle dursun, ona kişisel bir eşya göndermek bile istemedi diye açıkladı Lear. Bu yüzden beni bahçeye kuru bir ot bulmam için gönderdi ve onu güzel bir sunum kutusuna koydu. Aptal bunun için on bin dolar ödedi. İnsanları soymak onu eğlendiriyordu diye yazıyor.
Enteresan bir dolandırılma hikayesi değil mi? Bir tane daha var. Hatta bence daha ilginci. Şöyle ki, tutumlu ve zeki Dali yemek parasını ödemekten kurtulmanın yenilikçi bir yolunu buldu. Kalabalık bir arkadaş grubuyla yemek yediğinde hesabı ödemeyi teklif ettiği söylenir. Daha sonra bir çekle ödeme yapardı. Ancak bıraktığı doodle, yani karalama çok daha değerli olduğu için çeki asla nakde çevirmeyeceğini bilerek arkasına bir karalama daha eklerdi diyor. Üzerinde Dali karalaması olan birkaç bin dolarlık çeki kim bozdurmak ister ki? Değil mi? Akıllı sahtekar. Bakın, Salvador Dali'nin icat ettiği bir yöntem vardır. Paranoyak eleştirel yöntem diye geçiyor literatürde. Hatta bununla ilgili ileri okumalar için bir link bırakıyorum açıklamalara. Salvador Dali'nin resimlerine bakarken fark ettiğiniz o hani tuhaf bir his vardır ya. Bir nesneye bakıyorsunuz ama tam olarak o nesneyi görmüyorsunuz. Bir yüz, bir kuş oluyor, bir gölge başka bir figüre dönüşüyor. Bir manzara başka bir hayvana dönüşüyor yani. Sanki resim gözünüzün baktığı yere göre yeniden düzenleniyor gibidir. İşte bu Dali'nin icadı olan paranoyak eleştirel yöntemin ta kendisidir. Bu yöntemin amacı basittir ama etkisi yıkıcıdır. Zihnin ürettiği paranoyak çağrışımları bilinçli bir şekilde kontrol edip onları sanatın hizmetine sunmakla özdeştir bu durum. Yani Dali paranoyayı bir hastalık olarak değil de bir üretim tekniği olarak görüyordu. Dali'ye göre insan zihni özellikle kaygı ve paranoya alanlarında nesneleri yanlış okumaya eğilimlidir. Tabii Freud'un ve Jung'un görüşlerinden yola çıkarak varıyor bu fikre. Normalde psikiyatristlerin bozulmuş algı dediği bu durum Dali'nin sanatında onun lehine olacak şekilde kullanılmıştır hep. Bakın mesela modern sanatın en bilinen tablolarından birine bakalım biraz. Bellek'in Azmi, yani Eriyen Saatler tablosuna bakalım. Burada eriyen saat yalnızca bir nesne olarak görünmez. Bir düşüncenin, bir korkunun, bir iç hesaplaşmanın somutlaşmış hali gibidir. Ve bu halin akışkanlığını, yani değişkenliğini görürüz burada. Çünkü Dali'ye göre zaman mekanik bir şey değildir. Zaman esner, bükülür, genişler, hatta bazen çöker. Tıpkı rüyalarımızdaki gibi değil mi? Zamanın bu kadar yumuşaması çocukluğunda yaşadığı o kimlik çatlağıyla ilgili olabilir. Ben kimim sorusu aslında ben hangi zamanım sorusuna dönüşür sanki. Hani abisinin kimliği ile kendi kimliğini kurguladığına değinmiştik ya az önce. İşte bu ben hangi zamanım sorusu ile bir bağlantı kurulabilir. Eriyen saatleri akılla kontrol edilemeyen bilinç akışının bir metaforu olarak görüyorum ben. Hani bilinç akışınız da gün içerisinde veya dışında neredeyse tamamen kontrolümüzün dışındadır ya, o hesap bir durum. Bu tabloda bulunan diğer unsurlar da boşuna değildir bence. Karıncalar mesela, çürüme korkusu değil mi? Ki bu çürümenin köklerinden az önce bahsetmiştik. Sonra sinekler, ölümün habercisi gibidir. Çırılçıplak bırakılmış o manzara, bilinçaltının ıssızlığının tezahürü gibidir.
Dali'nin kendi yüzünün eriyen maskesini görürüz orada yerde. Bu da benliğinin çözülüşünü anlatıyor gibidir. Hepsinin toplamına baktığımızda zamanı bir fiziksel gerçeklik olmaktan çıkarıp psikolojik bir travma anlatısı gibi çizdiğini görürüz. Bakın, Dali kendini kontrollü bir delilik alanına sokar. Bu Nietzsche'nin sanatçıyı tanımlarken söylediği bir sözle örtüşür. Uçurumun kıyısında dans edebilen kişi diye tanımlar Nietzsche sanatçıyı. Dali bu uçurumda yürürken iki şeyi aynı anda yapıyordur. Bir, bilinçaltının kaosunu serbest bırakıyordu ki buraya kadar konuştuğumuz her şey bununla ilgili. İki, o kaosu matematiksel bir düzenle resme bağlıyordu. Dali'nin eserlerindeki hiper düzgün çizgiler aslında işte bu yüzden çok önemlidir. Teknik mükemmelliği, zihinsel kaosu taşıyabilecek bir iskelet kurar bize. Şöyle düşünebiliriz bunu. Eğer eriyen bir saati çok kötü çizilmiş bir şekilde görseydiniz belki hiçbir etkisi olmayacaktı. Ama Dali onu gerçeklikten daha gerçek çiziyor. İzleyici bu yüzden afallıyor. Çünkü gerçekliğin kendisi kendi yasalarını ihlal ediyor. Resimlerini izlerken yaşadığımız şok aslında biraz da bununla ilgili. Dali bilinçaltı dediğimiz o büyük boşluğu yeniden tasarladı desek çok mu abartmış oluruz? Belki evet, ama bende bıraktığı his en azından böyle diyebilirim. Rüyaların döküldüğü o karanlık mekanın mimarı gibiydi. Kalıpları eğri, nesneleri yanlış ölçekli, zamanı erir gibidir, sesler neredeyse görünür gibidir, mekanlar anlamsızlığın dibi gibi görünür. Aslında bu dünya hepimizin içindeki dünya gibi geliyor bana. Dali onu dışarıya çıkarmayı başardı işte. Tam da bu yüzden Dali resimleri izleyicide tuhaf bir his bırakıyor. Sanki bunu rüyamda görmüştüm ama hatırlayamıyorum der gibi bir histir bu. İşte tüm bunlara rağmen Salvador Dali'nin hayatına baktığımızda iki büyük kara delik olduğunu görürüz. Biri eşi Gala, diğeri siyaset ve politika. Eşi Gala onun iç dünyasını şekillendirmişti. Politika ise dış dünyasının kaderini. Biri onun rüyalarının mimarıydı, diğeri ise itibarının en derin çatlağı. Gala ile tanıştığında Dali henüz yirmili yaşlarındaydı. Gala ise hem daha yaşlıydı hem de daha tecrübeli. Rus kökenli, karizmatik, zeki, manipülatif, sezgileri kuvvetli bir kadındı. Dali'nin içindeki karmaşayı anında gördü ve o karmaşayı bir marka haline getirdi. Tam da bu sayede Dali'nin bir bakıma hem menajeri hem de ilham perisi gibiydi. Dali aşık oldu ama bu sıradan bir aşk gibi değildi. Dali ona Gala benim dördüncü boyutumdur diyecek kadar bağlıydı. Bir insanı dördüncü boyutum diye tarif etmek ne müthiş bir şey değil mi? Gala, Dali'nin paranoyak eğilimlerini yatıştıran tek kişiydi. Dali bir keresinde şöyle demiş bir yerde, Gala yanımda yoksa zihnim kamaşır, aynı güneşe çıplak bakmak gibi. Bu cümle ilişkinin psikolojik derinliğini çok net özetliyor bence. Gala olmasaydı Dali belki de yalnızca parlak bir sanat öğrencisi olarak kalacaktı ama Gala sayesinde Dali kendisini bir fenomen olarak inşa etti. Bu iyi bir şey midir? Tartışılır. Gala'nın yönetimi altında Dali yükseliyordu ancak aynı dönemde bir başka alan Dali'nin hayatını karıştırmaya başladı. Maalesef siyaset.
Sırf politik duruşu yüzünden ondan bugün bile nefret edenlerin sayısı çoktur. Şahsi fikrim, ben ondan nefret etmiyorum. Yapım gereği herhalde nefret hissi kolay kolay gelişmiyor bende. Ama ırkçı politik duruşunu işte az önce dediğim gibi çok büyük bir kara delik olarak görenlerdenim. Sürrealist grubun kurucusu AndreBreton, Dali'nin sanatını seviyordu belki, evet, ama o da politik duruşunu asla kabul etmedi. Bir kere her şeyden önce Dali, Hitler gibi bir figüre estetik bir saplantı derecesinde ilgi duyuyordu. Onu bir politik lider olmanın çok ötesinde trajik bir karakter olarak görüyordu. Hitler'i imgesel ve psikolojik yönüyle incelemekten büyüleniyordu. İşte saplantıdan kastettiğim tam olarak bu. Salvador Dali'yi daha da tartışmalı kılan şey ise İspanya İç Savaşı ve Franco dönemiydi malumunuz. Picasso, Frida, Joan Miro ve pek çok İspanyol sanatçı Franco'ya karşı açıkça muhalifti ama Dali, Dali çok açık bir şekilde faşist diktatör Franco'nun yanında yer aldı. Bakın, tuhaf bir hikaye vardır anlatılan, biz de pas geçmeyelim. Federico Garcia Lorca isimli bir şair vardı. Dönemin İspanyol edebiyatının ünlü ve gelecek vadeden isimlerinden biriydi. Bugün bile İspanyol edebiyatında çok önemli bir yere sahiptir. Dali ile de çok yakın arkadaşlardı. Hatta Dali hayatı boyunca reddetse de aralarında bir gönül ilişkisi olduğunu da iddia edenler vardır. Şimdi burası birazcık flu. Fakat Lorca muhalifti ve iç savaşta Franco güçlerine esir düşüp kurşuna dizilerek otuz sekiz yaşında öldüğünde Dali'nin tepkisi yaşasın Franco şeklinde olduğu söylenir. Şimdi yaşasın Franco demiş midir dememiş midir bundan emin olamayız ama Franco hükümetine hep yakın olduğu kesindir. Bu özellikle sürrealistler ve sol düşünce çevrelerinde çok büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Kimileri Dali'nin opportunist olduğunu, kimileri korktuğunu düşünüyor. Sebebi her ne olursa olsun tüm arkadaşlarını satarak baskıcı ve faşist bir liderin eteklerini öptüğü hepimizce malumdur. Ve işte bu durum onun en büyük kara deliği olarak karşımıza çıkmaktadır. SalvadorDali yirminci yüzyılın en büyük medya figürlerinden biri oldu aynı zamanda ve bu figürün yaratılışında modern dünyanın marka olmak takıntısını çok erken bir versiyonudur diyebiliriz. Dali televizyon programlarına çıkarken ya da röportaj verirken, hatta galerilere adım atarken bile bir karakteri oynayarak konuşuyordu. Konuşma tarzı, kelime seçimleri, jestleri, giyimi, kuşamı, hatta bıyıkları bile hepsi bir tiyatro performansı gibiydi. Dali'nin sanatında nasıl bilinçaltının mantıksızlığı her şeyi yönlendiriyorsa medya performansında da mantıksız zeka çalışırdı. Dali'nin bıyığı onun kimliğinin imzalarından biriydi. Dali bıyığının matematiksel bir açıyla sabitlenmiş bir anten olduğunu söylüyordu. Bu bıyık imajı onun markasına çok şey kattı. Bir kere onu anında tanınır kıldı. Bir karikatür kolaylığı sağladı. Bütün medyada güçlü bir imge yarattı ve en önemlisi Dali'nin maskesi oldu. Bugün influencer dediğimiz kavramın en erken ve en renkli örneklerinden biridir Dali. Bir reklam filminde çikolata tanıtırken bile aslında kendini tanıtıyordu. Lanvin çikolatalarının reklam filmini izleyebilirsiniz YouTube'da. Televizyonda absürt cümleler kurduğunda da Moda çekimlerinde poz verirken de müthiş bir medya bilinciyle hareket ederdi hep. Dali için tek amaç şuydu: insanların görsel hafızasına kazınmak. E, beğenelim ya da beğenmeyelim, başardı da bunu. Ve bir gün bu teatral figürün yolu fotoğrafın ustalarından biriyle kesişti. Bizim ünlü fotoğrafçımız AraGüler. AraGüler Dali ile karşılaşmasını şöyle anlatıyor bakın. Dali'nin kaldığı otele gidip asistanına Time dergisi muhabiri olduğumu, Salvador Dali'nin fotoğrafını çekmek istediğimi söyledim. Asistan da şu sözleri söylemişti. yüz bir numaralı odada kalıyor, şansını dene istersen. Yukarı çıkıp yüz bir numaralı odanın kapısına geldik. Kapıyı açtık ve ardından önümde bir kapı daha belirdi. Bu kapıyı da açtıktan sonra Dali ayakta ve bastonuna yaslanmış duruyordu. Her an kılıcını çekip saldıracak gibi bakıyordu. Dali bir süre beni süzdükten sonra bir anda büyük bir adım atarak burnumun dibine gelmişti. Dali ve ben burun burunaydık. Neden fotoğrafımı çekmek istiyorsun diye sordu Dali. Sen Salvador Dali'sin, yeteri kadar meşhursun, işte bu yüzden dedim Dali'ye. Dali ise benim bir dakikam yirmi beş bin dolar eder dedi ve ben de ona şunları söyledim. Ben bir dakikada fotoğraf çekemem ki, yanımda o kadar da nakit yok deyince Dali beni kolumdan tutup dışarı attı. İşte ilk karşılaşmamız böyle oldu diyor. İşte bu karşılaşma Dali'nin inşa ettiği gerçeklik ile kaçtığı gerçeklik arasındaki mesafeyi gösteriyor bize sanki biraz. Sonrasında da zaten AraGüler bir şekilde yolunu bulup boy boy fotoğraflarını çekmiş. Bu arada Ara Güler'in Fotoğraf Evi yayınlarından çıkan şöyle küçük bir kitabı vardır. Hem Türkçe hem de İngilizce pasajlar şeklinde çektiği çok özel fotoğrafların anlatıları vardır. İlgisini çekenlere tavsiyemdir. Yeri gelmişken söyleyelim dedik. Dali'nin o meşhur bıyığı, sesi, jestleri bile sürrealist bir imgeye dönüştü zamanla. Sapla samanı, sanatla mizahı, ciddiyetle absürtlüğü sürekli birbirine karıştırıyordu sanki. Yani bir sanatçı olmasının yanında neredeyse bir mitolojiye dönüştü artık. SalvadorDali modern sanat tarihinde bir ressamdan çok daha fazlasıdır. Her ne kadar politik duruşu akıllarda çok büyük bir soru işaretine dönüşse de sanırım bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani beğenmek zorunda değiliz görüşlerini ama bu böyle. Çocukluk travmalarından bilinçaltının karanlık koridorlarına, sürrealizmin yükselişinden politik çelişkilerine, hatta medyadaki o teatral hallerine kadar Dali'nin hayatı sanki devasa bir rüyanın parçaları gibidir diye düşünüyorum. Dali'nin tablolarına baktığımızda şunu hissedersiniz. Gerçeklik üzerine güvenle bastığımız bir zemin değil, her an eriyecek bir yüzey gibidir. Bu yüzden Dali'ye bakmak bir sanat eserine bakmaktan çok bir zihnin işleyişine bakmak gibidir. Kimi zaman rahatsız eder, kabul, ama kimi zaman da büyüler. Hatta çoğu zaman büyüler ama asla nötr kalamazsınız sanki. Çünkü Dali'nin derdi dünyayı güzelleştirmek ya da düzenlemek falan değildir. Dünyayı çözmek, bozmak ve yeniden kurmaktır. Evet, madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.